Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizlikti. Aykırışlarla çalarken, Yüreğim durgun limanımdın. Sen benim adına koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolumu kaybeden gemim sendin. Rotasız ve kusurasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım, o limonda. Sen benim adını koyamadığımda, Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, Tutmaya cesaret edemezken ellerine, Ve bütün cümlelerim sustuğu o yerde, sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adımı koyamadığımda senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, Yüreğim üşürdü gözlerimden, Sel olup akan yağmurda. Sırıl sıklam ıslanırken ruhum solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımda senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam, saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözümdeki bir damla yaşına şehirleri yaktım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sen beni yanı başımdaki uzan sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem ya sen. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde Düş, olup gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp döker. Sen adını koyamadığın, senin adın. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, Bakarsam gözlerine sevgi dolu, Doğarsa sen de yeniden bu beden, Ve o gün verirsem şayet son nefesimi, Ölmeden haykırmak isterim son bir kez, Sen adını koyamadın, Sen yaban gülüm, Sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım. Sen yaşama sevincim Ve saklım Adı bende saklı Senin adın Kavuşmak olsun Senin adın Senin adın seviyorum olsun Seviyorum olsun Seni seviyorum Beni Seviyorum